Maşallah maşallah. La ben küçükken gene bizim bir akraba vardı Mustafa emmi. Onun bağına girdim. Üzüm çaldım. O beni gördü. Bütün gün beni kovalıyordu. Bütün gün. Bütün gün. En sonunda biri yolumu kesti. Bir adam bırakmadı düve beni. Sonra bana dedi niye çalıyorsun? Zaten bağ senindir. <laughs> Dedi niye çalıyorsun ya? Zaten bağ senindir. Gel kopar götür. <laughs> Ben, ben niye sabahtan beri kovalıyorsun bağ benim sen. <laughs> Vallahi. Yemin ederim. Allah rahmet eylesin. Yakında rahmetli oldu. Vallahi ya. <laughs>